Biz de neden P K K'nın yıllardır zulmünü görüyoruz. Az bunu dille, yıllarca dile getirdik.
E, görüyoruz öz yönetim diyen kişileri, temsil eden kişileri ve kimin maşaları olduğunu ortaya çıkıyor. Yani her yüzleri, o maskeleri düşüyor.
Hem terör örgütü P K K'ya hem de H D P'ye tepki gösterdiler.
Kürt halkını temsil dediğin insanlar gelsinler, madem o kadar hani Kürt halkını temsil ediyorlar, gelsinler burada o okulda çocuklarımızın çektiği sıkıntıları görsünler.
Terör en çok yine bölge halkını mağdur etti.
Herkesin kapısı maalesef kırılmış, açılmış, bütün evlere girilmiş. E, herkesin hemen hemen beyaz eşyası çalınmış.
Diyarbakır Sur'da yirmi sekiz Kasım'dan bu yana sokağa çıkma yasağı uygulanıyor. Çok sayıda aile terör nedeniyle evlerini terk etmek zorunda kaldı. Bazıları yakınlarının yanına yerleşti, bazıları ise devlet yardımıyla ev kiraladı. P K K'nın saldırıları nedeniyle Sur'dan göç etmek zorunda kalan vatandaşlar teröre isyan etti.
Hendek kazıldı. Mayın bıraktı. Biz de bunu zarar bize verecek. Bunu ne için böyle yapıyordu? Dedi siz bizden iyiydi. Biz sizin için böyle yapıyor. Hani siz bizim için yapıyordunuz diye halkını rahatsız ediyordu. Halkını rahatsız etmeyin dedi. Halk malk bize yok.
P K K'nın halka zarar verdiğini söyleyen vatandaşların hedefinde iş makineleriyle P K K'ya destek sağlayan H D P de vardı.
E, öz yönetim dayatmasıyla işte halkı mağdur edip, e, hendekler kazıp, e, bir belediye yönetmeyen bir e, yönetim nasıl bir e, beldeyi, bir ili, bir öz yönetimi yönetsin?
Evleri, iş yerleri yağmalanan vatandaşların en çok endişe duyduğu konuysa çocuklarının geleceği.
Dört aydır okula gitmiyorlar. E, mağduriyet de şundan kaynaklanıyor. Kapımın önüne hendekler kazdılar, mayın yerleştirdiler.
Sur'un bir an önce teröristlerden temizlenmesini isteyen halk evlerine dönüp hayatlarına kaldıkları yerden devam etmek istiyor.